Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Şu anda şu bölgeden uçurulduk arkadaşlar dün gece. Ben de kaleyi taşıyana kadar akla karayı seçtim, anca gelebildim. Bir kere de patlatıldım kaleyi inşa ederken. Derken derken aha. Ne oldu orası şimdi, bizden önce biri vuracak. Şimdi geldim buraya, birazdan hem temizlik yapacağız hem de enerjimiz de var. Dedim vuralım biraz. Bir tane şuradan karı alayım. Maksat bağlantı kopmasın. Yetişmedi. Bir dönelim bakalım ne oldu. Grima'ya vurmuşum. Scotsman. Bunu bitirmişik. Arkasından da Valime'nin kartalına vurmuşuz. Hemen tekrardan bir daha vurak. Şunları götürek. Takviyelerini alsınlar. Scotsman'ın Stunint'ine bir türlü denk gelmedim arkadaş ya. Şuna bir denk gelsem çatlatacağım da Dúnedain'lere denk gelemiyorum. Vardınız mı gençler? Hemen şunun takviyesini alalım. Evet. Gandalf geri gidiyor.
Şuraya da bir fort oluşturuyorum ki her ihtimale karşı. İyi, aşağıdan da bağlantı var. Şunu da kıracaklar. Yani korumayı buradan açtılar. Ha, orayı patlatacağız, burayı patlatacağız. Uzun iş. Bakalım kime denk gelecek. Bir Sunint'e vurmak isteriz ya. Bir denk geleydi hayırlısıyla. Bak duvarına denk geldi. Bir binaya saldır deyince bu mu çıkıyor? Allah Allah. Bir tane de o melek gelmiş. Açak bakalım. Bir cacık çıkmaz gerçi ama. Boş. Neyse, savaş devam edecek gençler. Takipte kalın. Şöyle bir raporlara bakalım. Neler varmış. Burada parçalanan bir Kral Aragorn var. Burada parçalanan bir Dwalin var. Ama bu adamın VK'sı gırtlak gırtlak dolu ya. Çok iyi. Ve kovalamasız aynı zamanda. Kaldonu da iyi. Başka da yok. Neyse, devam edeceğiz. Görüşmek üzere.